See you soon.
Safe journey.
Yes.
We will text you.
Yes. Günaydın. <laughs> Bizimle beraber kalan aile olmadan burada geçirdiğimiz şu anda ilk günümüz. Şöyle bir değişiklikleri göstereceğim size hızlıca. Burası normalde restorantı. Artık müşteri de olmadığı için sadece biz kullanıyorduk. Toparlandı ve garaja dönüştü. Motorlar ve tuk tuk orada ve masalar da buraya geçti. Ek olarak da olabildiğince arkadaşlar mutfağı temizledik.
Welcome to our cafe, restaurant.
<laughs> Oh, we're starting a business. What are we selling? Menemen. <laughs>
<laughs> Man of Menemen. <laughs>
Şunlara bir bakın arkadaşlar. Her şeyimiz var yani. Gerçekten bir restoran olabilecek derecede. Fasulye, patates, muz, ananas, papaya, domates, mango, salata, karpuz, bütün baharatlar.
I was thinking maybe we need to change our content to food content.
Yes. Engin ve Lena Yemek kanalına hoş geldiniz. Bir tost makinenizin olması gerçekten mutlu olmanız için yeterli. Bugünün yemeği hazır. Bizim ailenin gitmesinin şerefine <laughs> değil de yani onların ülkelerinin başkentinde den gelen bir balık yiyeceğiz. It's okay. Afiyet olsun. Eğer yemek yiyorsanız şu anda bizi izlerken. Bugün benim için çok büyük bir gün arkadaşlar. Haftalardır ilk kez film izleyeceğim. Açıkçası biraz heyecanlıyım. Yani kendime bunu hediye olarak veriyorum zaten. Çünkü şöyle, internet problemliydi. Çok vakit de bulamıyordum. İzleyeceğim film de uzun zamandır beklediğim bir filmdi. Kaç kere sinemaya gitmek istedim, fırsat olmadı. Şimdi izleyeceğim için bayağı mutluyum. Hangi film derseniz Bad Boys, Bad Boys, What You Gonna Do?
What you gonna do when we come in?
Hey, hey, no, no.
Filmi bitirdim arkadaşlar. Bayağı güzel bir filmdi. Eğer izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Normalde bir filmin fragmanını izlediğimde genelde filmle ilgili her şeyi veriyor oluyorlar. Ve film izlerken o kadar hoş olmuyor, heyecanlı olmuyor. Ama bu filmde kesinlikle öyle değildi. <laughs> Şimdi benim antrenman zamanım. Aslında bugün planlı bir günde değilim. Çünkü izin günüm. Ama gene de bir şeyler yapmak istedim. Daha önceki videoları izlediyseniz benim kullandığım bir uygulama var. Ondan şimdi bir tane program seçeceğim. Onu yapacağız. Bu sefer biraz zor bir program yapmak istiyorum. Yani orta seviye bir şey seçeceğim. Programlar, herhangi bir malzemeye ihtiyaç duymadan orta seviye program. Tüm vücut olsun bu sefer. Önce ısınmayla başlıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Evet, 20 kere zıplayacağız, 45 saniye dinleneceğiz.
Getting tired of talking, and I need more of a show.
Maalesef internet istediğim gibi çalışmıyor arkadaşlar. Video yüklenmiyor şu an. Böyle kaldı. Şimdi <laughs> mekan değiştirdim. Bizim pencerenin önüne geçtim. İlk hareketle başlıyoruz arkadaşlar. Biraz zıplamalı bir şınav.
Going round and around, back around. I will fight like no other.
Şimdi yapacağımız biraz havalı bir hareket. Hazır. Hop. Yalnız şu anda bulunduğum yer benim eski mekanımdan daha iyiymiş. Bugün keşfettim. Bu hareket için bir sandalyeye ihtiyacım olacak. 1, 2, alright. Böyle kendini zorlayınca, vücudunu hissedince açılıyorsun yani. Şimdi yapacağım hareket için de sandalyeye ihtiyaç duyuyoruz. İyi gidiyor. Bayağı eğlenceli. Eğer orta seviyedeyseniz arkadaşlar bu hareketleri çok tavsiye etmem. Zaten programda ilk seviye antrenmanlar da var. Herhangi bir tanesini seçip siz de deneyebilirsiniz. Süper hissediyorum. Şimdi bir soğuma yapacağım arkadaşlar. Saat şu anda 5.30 arkadaşlar. Kendime limonlu su hazırlıyorum. Çünkü hala biraz uyku modundayım. Ya kendimi terletmem gerekiyor, böyle bir şeyler yapmam gerekiyor. Şu anda dışarı çıkasım yok çünkü çok sinek olabilir. Onun yerine şöyle bir limonlu su yapacağım. Biraz tuz, biraz karabiber. O da burada gördüğüm bir şey. Tuz zaten ben kullanıyordum ama karabiber burada gördüm. Daha sonra bilgisayar başında çalışmaya başlayacağım.
Normalde önceden sabahları antrenman yapardım. Onda bir değişiklik yaptım. Şu anda saat böyle 5 ile 9 arası sadece çalışmaya odaklıyım. Ve bunun sebebi de o saatlerde gerçekten böyle üretkenliğim en üst seviyede oluyor. Ve saat 9-10'a kadar çok güzel şeyler <laughs> başarmış oluyorum. O da beni bayağı mutlu ediyor. Günü kazanmış oluyorum. Daha sonrasında daha böyle basit görevler alıyorum işte kendime, ne bileyim İngilizce kanalıyla ilgili bir iş olabilir ya da çalıştığım şirketlerle ilgili ufak işler olabilir. Ama sabahları kendi kanalımı yani size ayırıyorum. <laughs> Limon sıkma işlemi bitti. Şimdi bir iki saat arkadaşlar Pomodoro tekniğini kullanarak çalışma gerçekleştireceğim. Daha sonra saat 7'de yani tam Lena'nın uyanacağı vakitte siparişi var. Ona limonlu su hazırlayacağım. Bugün arkadaşlar genel olarak enerjim açıkçası çok yüksek değildi. Ama Lena şimdi bir fikir verdi. Onu kamera açıkken sizinle beraber deneyeceğim. Bizim dışarıda bir duşumuz var. Soğuk ve güneş de var. Onu bir dene, enerjin yerine gelir dedi. You were right. <laughs> It's pretty good. Bu sefer 5 gün boyunca arkadaşlar sokağa çıkma yasağındaydık. Diğerleri sadece 2 ya da 3 gün sürüyordu. Bu süreçte resmen su değişmiş ve bayağı yakınlaşmış. Hatta bana bile şu anda geliyor. <laughs> Yani sahilin şekli değişmiş. Ortada hiç insan da yok. Elle sayılabilecek kadar. Daha önceden daha fazlaydı. Şu anda ülkedeki turist sayısı arkadaşlar 13.000'e düştü. Biz de onlardan biriyiz. Şöyle bir bakın. Sayalım: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 insan denizde şu an sadece. Şu anda koskoca koyda tek başımayım.
Bir zamanlar <laughs> bu araba inanılmaz arkadaşlar, vegan dondurmalar satardı. Ama şu anda terk edilmiş durumda. Kimsecikler yok. You know my name?
Hello.
Engin. Say Engin.
Engin.
Engin. Bugün Lena'ya foto çekimi yapacağız. Bir yerden gaz mı aldı, ne oldu? Şeyle fotoğraf çekilmek istiyor. Papadamla. Yok papadam değil ya, papayayla. Papaya bir meyve. Karpuz gibi bir şey. Onu kesecek. Onunla bir fotoğraf çekeceğiz. Sonra da yiyeceğiz. <laughs> Çalışıyordum bak, durdurdum. Pausladım yani. And boom.
Yeah.
This is good.
What are you doing?
Nothing? Here, for example. You ready? I don't know. Smile a bit. Fotoğraf çekimi şimdi bitti. Ortaya güzel şeyler çıktı. Fena değil. <laughs> Tabii Lena editleyince daha da güzel olacaktır.